Latife anlat. Niye seni himayesine aldı?
Hakiki sevda iki insanın aynı yöne bakmasıdır.
Biz yönümüzü kaybettik emmi.
Yani bu hale düşüren kim varsa hepsini tek tek bir bir indireceğim ben.
Toprağı toprak kurdu sarmış.
Derdimiz ortak sultan. Osman Ağa'nın çözümü neyse bulmak zorundayız. Yoksa bu musibet senemizi boşa çıkaracak.
Ben senin annenim Sultan. Ruhu parça parça edilmiş. Yıllarca senin hasretinle yanmış, kül olmuş anne. Anne. Ben artık yanındayım senin. Ama beni bir daha bırakma olur mu?
Dile gelmemiş olsa bile, yaşanmamış olsa bile, kalbi sönmemiş hala umutla atan kalpler vardır.
Sizin Ömer'le kavuşmanız imkansız. Her şeyin bir anlamı var.
Ne o zaman sultan? Biliyorsan söyle.
Kara Ağaç Destanı Cuma günü T R T bir'de.